Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizlerin de çok hoşuna gidecek lezzetli mi lezzetli, yapılışı çok kolay yoğurtlu cevizli kereviz salatası hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Bir adet kerevizi güzelce soyduktan sonra limonlu suda on beş yirmi dakika kadar bekletip suyunu güzelce süzüyoruz. Kullandığım kereviz çok büyük olduğu için sadece yarısını kullandım ama yarısı bile beş yüz gramdı. Kerevizin hepsini rendeliyoruz. İsterseniz bir kısmını rendenin küçük tarafıyla da yapabilirsiniz. Rendenin en ince kısmıyla iki diş sarımsağı da rendeleyerek ilave ediyoruz. altı yedi çorba kaşığı yoğurt. Eğer yoğurdu sert kısmından veya süzme olarak kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Ben kendi mayaladığım ev yoğurdunu kullandım. Zaten kıvamını da görüyorsunuz, oldukça katı. üç veya dört çorba kaşığı da mayonez ilave edip güzelce karıştırıyoruz. İsterseniz ayrı bir kapta da yapabilirsiniz ama bu işleme hiç gerek yok. Yoğurdu veya mayonezi damak tadınıza göre az gelirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Üzerine biraz tuz ve bir çay bardağı da ceviz ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kereviz salatamızın rengi hiç değişmedi, hala bembeyaz duruyor. Bunun en büyük sebebi hem kerevizi daha önceden limonlu suda bekletmiş olmamız hem de cevizleri çok fazla ezmeden bıçakla kestiğimiz için. Kereviz salatamız servise hazır. Artık istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz şekilde servis yaptım ama siz isterseniz çok moda haline gelmiş olan portakal dilimlerinin üstünde veya portakalların içini çıkartıp içerisine kereviz salatası doldurarak servis yapabilirsiniz. Ama bana sorarsanız portakalların içerisini doldurmak pek bana uymuyor. Çünkü bir altı kişilik misafir için en az altı tane portakalın içini çıkartmak gerekiyor. Artık tamamen sizin zevkinize kalmış. Kereviz salatamın üzerine küçük küçük dilimlemiş olduğum portakal dilimlerini ve maydanoz ile süsledim ve servis yaptım. İnanın misafirlerim acayip beğendiler. Hatta kendileri de daha önce yaptıkları halde yine de nasıl yaptığımı öğrenmek istediler. Bu tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer hiç denemediyseniz emin olun lezzetine bayılacaksınız. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenip paylaşan, yorum yapan herkese çok ama çok teşekkürler. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen şimdi de abone olabilirsiniz.